Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sıfırdan golf toplayacağız. Partsız ve bölümsüz. Şuradan golf alacağız. Yanlış hatırlamıyorsam beş bin lira alalım hemen. Arkadaşlar hemen e, böyle bir yetmiş bin tane indirelim. Oyuna girelim. Evet. Oyuna giriyoruz. Bu arada arkadaşlar abone olup beğen, beğenirseniz bana çok katkıda bulunmuş olursunuz. Vallahi abone ve şey bedavadır beğeni. Evet. Şimdi bunu ilk başta böyle bir dinleyelim, merak ettim. Oy, mükemmel arkadaşlar. Park ederken çok güzel arkadaşlar. Evet, boyacı abi ya. Hüsamettin abi ben geldim. Ben şu arabayı park edip geleyim. Arkadaşlar ben Hüsamettin abiyle konuşup geliyorum. Eksi olur dedi. Arabayı biraz şöyle sen arkadaşlar durakta dolmuş bekleyelim. Bir de on beş lira para veriyor. Evet arkadaşlar geldik. Aa, şu Golf da kimin? Çok güzel duruyor. Acaba kimin? Çakarman oldu. Arkadaşlar ben bir Hüsamettin abiyle konuşayım. Herhalde yeni başlamış. Ben bir konuşup geleyim.
Arkadaşlar senin Golf kırmızı dedi ama şuysa arkadaşlar şeye bakacağım. Jantlar aynı arkadaşlar, içi de aynı. Arkadaşlar bu Golf bizim alışsa renk değiştirdi. Hüsamettin abi plakal takmış, çakar basmış. Tamam, çok iyi. Hüsamettin abiyle ben bir para, para verip geleyim arkadaşlar. elli bin verecektim, yüz bin lira vereceğim. Arkadaşlar konuştum ve geldim. Tamam dedi. Bu arabayı götürelim. Bence janta ihtiyacı var. Var arkadaşlar. Bunun janta ihtiyacı var. Evet evet. Koştur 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 koştur. Koştur koştur. Arkadaşlar yarın görüşürüz. Evet arkadaşlar geldim. Bakalım yapmış mı Hüsü, Hüsü abimiz. Arkadaşlar buradaki bu şehirdeki tamircilerin hepsi Hüsamettin, Hüso, Hüseyin öyle. Uy arkadaşlar tekerlerin güzelliklerine bakın. Arkadaşlar şimdi bunu logoya götüreceğiz. Logoyu yapmaya. Ee, Alperen Usta'ya vereceğiz bunu. Ondan sonra bakarız işte. Hadi gidelim. Öf, herhalde sesi değiştirmiş. Bir değişik geldi bakar. Lan arabadan atacağım. Neyse arkadaşlar boş verin. D'yi alalım. Al işte bu arabanın gidiyor. Sağdaki tamirciyi.
Evet arkadaşlar. Geldik. Arkadaşlar Alperen Usta'nın sesi kısılmış. O yüzden chatten mesajlaşarak konuşacağız. Evet arkadaşlar. Hi, Alperen Usta yap lütfen benim logoyu yap. Yeni logo Anka, eski logo işte. Yeni logo olsun.
İki ekmek aldım, durağa gidiyordum. Arkadaşlar ben giderim. Sonra bir e, kaydı burada buralarda başlatırım veya tamircinin orada. Hadi görüşürüz. Arkadaşlar yarın oldu, çok heyecanlı. Acaba araba nasıl olacak? Diyemiyorum. Tabii ki de şaka yaptım arkadaşlar. Daha yarın olmadı. Baksanıza hava bile kararmadı. Hemen yarın olsun. Hemen. Evet arkadaşlar, yarın oldu. Sesler geliyor. Torpidoyu çekmiş. Gelin Alperen Usta'yı arkadan korkutalım. Tın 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 tın. Vili Vili. Bizim karakter Vili Vili. Nasıl? Vili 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 Vili. Sana yıldızları geldik arkadaşlar. Aha. Bizim arabayı park ediyor Alperen Usta. Herhalde işi bitmiş. Benim araba hazır mı? Tamam arkadaşlar. Ben şimdi motoru yükselttim.
Arkadaşlar tam dokuz yüz yirmi beş oldu. Arkadaşlar yarın alır veya iki güne. Evet, iki gün sonra ben buradayım. Arkadaşlar. Bu sefer buradaki duraktan gideceğim. Arkadaşlar. Tamam. Bu duraktan gidelim. Bay bay. Yarın değil. Ondan sonraki gün yine açarım kaydı. Evet arkadaşlar geldik. Demin Alperen Usta ile konuştum. O motor hazırlamış. Onun işi varmış. Gitmiş. Araba burada. Anahtar da şuradaymış, alalım. Tek bunların içine saklamış. Aldım arkadaşlar. Bir gazlayalım bakalım. Arkadaşlar bir gazlayalım. Arkadaşlar arabanın sesi değişmiş. Oo, Alperen Usta hakkını vermiş. Bir gazlanır o zaman. Arkadaşlar uçuyor uçuyor. üç yüzünü bırakacağım. üç yüzünü bırakacağım. Tamam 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 tamam. Arkadaşlar bu nasıl bir canavar? Bu, bu nasıl bir canavar? Bak. Arkadaşlar arabamızın şu özelliğine şöyle bir bakalım. İnceleyelim. Arkadaşlar arabamızın bir şey yok. Bir tek kaportayı yapıldı. Onu da kendim yapabiliyorum zaten. Ama yeni bir özellik geldi arkadaşlar. Arabayı sokuyorsunuz ve de tamir ediyor. Hemen bir tamirciye sokalım. Evet soktuk. Şimdi buradan çıkalım arkadaşlar. Şöyle güzel bir yere gidip park edelim. Ve arabamızın başka bir şeyde kalmasın diye. Orada bırakacağım zaten.
Evet arkadaşlar, arabamızın bir şeyi kalmadı. Şöyle. Bugün Supra'yı gördüm, aklıma geldi. Bir gün Supra da toplayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bu serimiz bu kadardı. Eğer hoşunuza gittiyse bir dahaki bölümde, bir dahaki bölümde istediğiniz arabayı toplayacağız. Ve arabamızın son hali böyle. Topladık ettik arkadaşlar, bayağı bir uğraştık. Yani bir milyona yakın param da gitti. Arabayla beraber sanırım iki milyon. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Yorumlarda bekliyorum. Hangi arabayı toplayayım ve hangi şekilde ne zaman bu yenisi videosunu çekeyim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.